Tekno Reaktör kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlere pro, e, bedava bir şekilde Bandicam'ı nasıl full yapabileceğimizi göstereceğim. Yani nasıl w w w nokta bandicam nokta com yazısı kaldırılır ve e, nasıl on dakikadan fazla video çekilir. Yani full yapma açıkçası. Size verdiğim linki kopyalayıp yapıştırabilirsiniz ya da tıklayabilirsiniz. Yani verdiğim linki giriyorsunuz. Açıklama kısmına veririm. Bulabilirsiniz. Daha sonra buradan indire basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dosya indiriliyor. Sizin indirdiğinizi varsayıyorum. Ben zaten indirdim çünkü. Daha sonra dosyayı masa üstüne atın. Gördüğünüz gibi dosyamız burada. RAR'ımız. Daha sonra bunu buraya çıkartıyoruz. Şimdi R A R şifresini veriyor. R A R şifresi bir, iki, üç, dört, beş. Ve giriyoruz. Tamam. Evet. Ee, daha sonrasında işte buradan e, Bandicam, Bandicam'i kuruyoruz. Tıklıyoruz Bandicam'e. Okey. İleri. Kabul ediyorum. İleri. Kur. Evet. İndiriliyor şu an. İndirilmesini bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kuruldu arkadaşlar masa üstüne. Daha sonrasında bakın burası çok önemli. Bandicam programı çalıştır. Bu tiki kesinlikle kaldırmanız lazım. Yani kaldırıyorsunuz ve bitir. Tamam. Bu sayede Bandicam programımız, o gelen şeyi kapatabilirsiniz. E, açılmayacak. Kapattım. Şu an eğer onu tiki kaldırmasaydık açılacaktı Bandicam. Daha sonra buradan crack dosyasına girip buradan e, keymaker e, maze nokta rar'a giriyoruz ve keymaker nokta exe'yi masa üstüne atalım. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve buraya rastgele bir şeyler sallayın. Sonra at gmail nokta com eklemeyi unutmayın. Register application. Ee, gördüğünüz gibi yani başarılı bir şekilde Bandicam, e, Bandicam girişi yapıldı diyor. Tekrar tıklayabilirsiniz. Evet, şu an oldu. Şimdi bir girelim bakalım olmuş mu? Evet. Evet, açılmasını bekliyoruz. Açılacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor. En son sürümü iki bin yirmi yazıyor gördüğünüz üzere. Ücretsiz bir şekilde e, indirip kullanabilirsiniz.
Evet. Böyle bir hata vereceğini biliyordum arkadaşlar. Şimdi ee, gördüğünüz gibi unregistered dedi. Tekrar eğer böyle dediyse tekrardan Keymaker yönetici olarak çalıştırıyoruz ve tekrardan deniyoruz. Eğer sizde tekte de çalışabilir, hata da verebilir. Şimdi tekrardan Register Application dedim. Tamam'a bastım ve açık dursun da bir dakika kapatayım ve kapattım. Eğer hata verirse arkadaşlar ikinciyi deneyin. Ee, tekrardan şey yapıp evet, açılıyor. Şu an ee, açılmasını bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı, başarılı bir şekilde e, full e, bir şekilde Bandicam'ımızı kurduk. Gördüğünüz gibi şurada unregistered yazardı eğer olmasaydı. İkinci denemede olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi. Sizde birinci denemede de olabilir, ikinci denemede de olabilir. Hiç sorun değil ama kesinlikle olacaktır. Eğer olmaz ise yorumlarda e, belirtebilirsiniz e, sorunlarınızı. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.